O yemeği yerken hani böyle ve bizim bugün Araplar çok yapıyor. Gerçi valla Türkler de Kürtler de yapıyor. Böyle biraz şey oldu mu diyor bizim bir arkadaş diyor gittik bir yere oturdu diyor bizim Bingöl'de. Diyor gittik Bingöl'de böyle bir sosyete yerine. Ah, diyor böyle oturdu. Dedi ne var? Hani ne yiyelim? Diyor garson fakir de. <laughs> Efendim saydı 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 saydı. Diyor 5 dakika 6 dakika saydı yemekleri. Diyor öyle o garsona da bakmadan ha. Dedi bir şey de yok ki yiyelim. Ulan kavat Bingöl'deydin oğlum. Çırvıla yordun ulan salçalı ekmek yordun kalktın gittin oraya ne var ne yiyelim. Yok tronklet ye işte da ne kadar hoştur. <laughs> Adana ye, lahmacun ye, pide ye öyle hoştur. Diyor ne var ne yiyelim. Yani daha beğenmiyorlar. Ya işte bizde eline fırsat düşen insanlar böyle her türlü yemeği yerdir. Oh çok şükür. Böyle deyince çok şükür demiş oluyorlar. Ve şükür nasıl olur?